Merhaba değerli arkadaşlar. Çok şükür bugün İstanbul'da yağmur yağdı. İnşallah çatlayan topraklar suya doyacak. Bir de çayır gübresi attım arkadaşlar bahçeye. Bugün aslında bu olan ıspanağı toplayacaktım ama yağmur yağdı. Oh yağsın da toplamayayım arkadaşlar. Bakın hep topraklar yarılmıştı. Çok şükür çok güzel yağmur yağdı. Evet, şahtere otumuz İnşallah tohumlarını dökecek. Şöyle. Yağmur açsın. İlk defa, ilk işim bu ıspanakları toplayıp yapmak arkadaşlar. Bu sene ıspanak yiyemedik, olmadı. Bir önceki videomda zaten çekmiştim. Ee, böyle az bir yerde var böyle. Onlar da çok güzel oldu. Tohumu güzelmiş bunların. Hoşça kalın. Dur, güzel ıspanaklar şey yapayım. Bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar.